Arkadaşlar, ne haber? <laughs> Bugün abone olun. Bugün like atın. Çünkü okul tatil. Çünkü okul tatil. Okul tatili olduğu için kendimi gene acı çektireceğim. Cehennem video 2. Ama bugün rol yapmayacağım. <laughs> Öksürükler rol değildi. Bu var. Bu var. Böyle bir tane Patos'un ekstra çillili bir tane şey var. Bunun tarihe geçmesine az kalmış. Bakın. Bizde yalan olmaz. Şöyle alacağım. Böyle. Pek acı değil. Acı olanı da denk gelir galiba ya. Bu biraz acıydı ama o kadar değil. Bunu deneyeceğim. Acı değil lan bu. Bunu deniyorum. Acı değil der. Bu biraz acıydı da ekstra çilili diyor da acı değil oğlum bu ya. Büyük bir tane alayım. Şu kadar aldım. Böyle. Terlediğime bakmayın, şu anda acı değil bu. Okuldan geldiğim için terledim. Bunu bitirseniz de acı değil bu arada bu. Bir kere daha tadına bakayım.
Bazen görüyorum TikTok'ta falan. Eskiden çok fazla görüyordum. Böyle cips yerken böyle şey parmaklarının arasına takıyorum, böyle alıyorum. O yalan. Cipsin yemenin bir tane adeti vardır. Böyle parmaklarını daldırıyorsun, alıyorsun ya. Ondan sonra yalayacaksın. Böyle. Burnumdan ter akıyor. Artık acı değilse hiç acı olmaz. <laughs> Demin parmağımı yalamadım. Hiç yalamıyorum. Arkadaşlar bence bu cipsin acılığına... Dur, olmuyor. Bu cipsin acılığına 10 üzerinden 2 en fazla. Biraz boğaz yakıyor da o kadar değil ya. Tabasco kadar acı değil bu. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.